Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün cami süpürgesi diye de geçen Sebo dört yüz yetmiş Comfort elektrikli süpürge makinesi e, tamire geldi. Şimdi makineyi tanımak için video çekemedim açıkçası. Komple söktük, taktık, bakımlarını yaptık, temizliğini yaptık. Ee, burada mesela neyi değiştirdik? Şu parçası yeni değişti arkadaşlar. Şu parçası. Daha sonra bu altındaki bu kapağı yeni değişti. Ee, onun yanında neyimiz var? Motorunu tamir ettik. Motoru yanmıştı. Bunun motorunu tamir eden e, kişi bulamıyorsunuz. Orijinal motorlarda bir buçuktan başlıyormuş. Bugün itibariyle. Tabi Euro bazlı olduğu için süre, sürekli değişiyor. Yeni bir kapak takacağız. Ee, bunun toz torbası ve şurada kızağı var. Evet. Bunun motorunu yaptık arkadaşlar. Yeni bir torba takıyoruz. Bu torbanın kızağı da var. Bir saniye. Heh. Şu da yeni bir ürün. Torbanın kızağını da getirdik. Servisini bulduk. Ee, ondan sonra tamirlerini yaptık. Buna ne yaptım? Bunu arkadaşlar söktüm. Alt tarafının bakımlarını. Buralar hep doluydu komple. Alt tarafının bakımlarını yaptım. Ee, kıl dolu olduğu için çekim düşüyordu. Ondan sonra buranın temizliğini yaptık. Motorun bakımlarını yaptık. Motorun aslında tamirini yaptık. Kolektör yapıları falan değişti. Ondan sonra yedek parçalarını aldıktan sonra da bunların tamiratlarını yaptık. Şimdi bunun e, şeyini bulmanız biraz zor oluyormuş. O yüzden size yardımcı olmak için ben görüştüm. Bize de yedek parça temini yapılabiliyor. Bunlarla ilgili parça ihtiyacınız olduğu zaman e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Özellikle e, bunların tamirleri konusunda e, getirebilirsiniz. Şu dövücü başlığı temizliği çok önemli. Bunu <laughs> açtım. Arkadaşlar buralar komple dolmuş. Ondan sonra bu videoyu izliyorsanız da bu makineden gelen ilk makineye ücret, video çekeceğim için bunu çekemedim çünkü. İlk gelecek makineye ücretsiz bir şekilde bakımlarını yapacağım. Ee, onu söyleyeyim. Ee, o yüzden bu videoyu çekmemin asıl sebebi bu. Bu makineden bir tane gelsin ki şöyle güzelce ne videosunu çekelim, detaylandıralım, sökelim, yıkayalım. Hani hep beraber görelim. Bu hortumları falan çıkıyormuş. Şurada klipsleri var. Şu klipsleri mesela. Bunlar kırılıyormuş. Ee, bakımını ücretsiz yapacağız ve tamir yedek parça olursa da hani mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, Durum bu şekilde. Böyle bir cami e, süpürgesi olan varsa İstanbul Ümraniye'deyiz yakınlarda. Bunu bakım için bekliyorum arkadaşlar. Getirin, güzel bir video çekelim. Şu cami süpürgelerini de e, bir temizleyelim. Onlar da rahat bir şekilde temizliğini yapsınlar. Burada zaten kademeler varmış. Bakın bir, şöyle bir, iki, üç, dört diye kademeler var. Bunlar da şu fırçadan kaynaklıymış. Yani şöyle yapılıyor. Ee, ilk aldığın zaman dörtten başlıyor arkadaşlar. Bir sonraki sene üç, bir sonraki sene iki, bir. Birden sonra beşinci senede bu fırçanın değişmesi lazım. Çünkü ee, boyu kısaldığı için artık çekmemeye başlıyor. E, tabi bu süreçte de şöyle bir şey var. E, bunlar içi dolduğu için arkadaşlar e, çekim de azalıyor. E, iyi bir şekilde çekmiyor veya çekerken veriyor dışarıya. Burada hava kanalları var. Dışarıya verdiği için de e, bu sefer normalde üç günde bir, beş günde bir veya cumadan cumaya temizleyece-, temizleyeceğiniz camide böyle toz kokuları e, olduğunu duyabiliyorsunuz. E, bu yüzden bu tarzda bir makineniz varsa e, temizliğini yapabiliriz. E, ilk videodan sonraki videoyu çekip koyduktan sonra da arkadaşlar sonrasında tabi ücrete tabi şekilde bakım yaptırılabilir. Bakım neden önemli? Şöyle söyleyeyim. Şimdi bunun içinde motor var arkadaşlar. Bu motor tamir edilmiyor. Onu söyleyeyim. Bu motor değişmesi lazım. Motor kendisi zaten bir yedi yüz bandında içindeki motor. Asıl bakımın önemi burada zaten. Örnek veriyorum yüz liralık bir bakım ücreti diyelim. Ee, cami süpürgesi için senede bir kere bakım yaptırsanız sizi çok büyük masraflardan kurtarabilir. Çünkü bunun içinde paslama da bunu açtığında vardı mesela. E şimdi bir motor dediğinizde on yedi yıllık bakım ücretine denk geliyor. E tabii o bakıma geldiği zaman bunların da bakım yapılmış oluyor. E motorun belli bir kullanım şeyi var. E, o yüzden bakım çok önemli. Özellikle yurt, cami, işte bu tarzda toplu yaşanılan yerlerin makinelerini sürekli farklı birileri kullandığı için onların süpürge makinelerinin bakımları çok daha önem arz ediyor. E, bu video için arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarzda ben bunu yeni gördüm açıkçası, Sebo grubunu. Bu tarzda farklı modeller varsa, farklı cami, yurt, böyle büyük modeller varsa bununla ilgili irtibata geçmenizi e, rica ederim. En azından videomuz olsun, kanalımız genişlesin. E, bunun için sizden e, geri dönüşlerinizi bekliyorum ve bu video için e, izlediğiniz için teşekkür ederim.